Kız sen bela mısın? Baharda yağan yağmur, yazın yakan güneşsin. Güzün dökülen yaprak, kışın yağan kar sensin. Bazen gözümde şeytan, bazen ise meleksin. Sen hercai farfara, can yakan bir yüreksin. Boğaz'da deli poyraz, İzmir'de imbat sensin. Akdeniz'de fırtına, şılgaya da benzersin. Bazen gözümde şeytan, bazen ise meleksin. Sen hercai farfara, can yakan bir yüreksin. Yıldızlarla bezenmiş gökyüzünde ay sensin. Karanlık gönüllere ışıldayan fenersin. Bazen gözümde şeytan, bazen ise meleksin. Sen hercai farfara, can yakan bir yüreksin. Hastalansam yanımda, yatakta ilaç sensin. Ölüm çalsa kapıyı, mezarda taşım sensin. Cehennemde zebanim, cennette hurim sensin. Sen hercai farfara, can yakan bir yüreksin. Kız sen bela mısın?